Muhterem merhum muhterem merhum Kemal Bey ağabeyimizin beyanları. bir. Ahiretteki Sırat Köprüsü üzerinde yürüdüğümüz Allah yoludur. Bu yol kıldan ince, kılıçtan keskindir. iki. Zekat kadar mali cihat vermek de lazımdır. üç. Gönül ve ruh birliği içinde hizmet edelim. dört. Kardeşlerimizin sadakatinden şüphemiz yok. Fakat rabıta teşekkül etmiyor. beş. Bu yolda bütün muvaffakiyetler pirana, Resulullah'a ve Allah'a aittir. altı. Ya Rabbi bana hizmet ettir. Hizmet edeyim demiyorum. yedi. Dünyaya gelmekten maksat Allah'a ve dinine hizmet etmektir. sekiz. Pirandan himmet ve teveccüh almadan hidayeti hassa ve hidayeti kamilenin kalpte husule gelmesi mümkün değildir. dokuz. Bize cevval fakat şımarmamış, aktif fakat havaileşmemiş kimse lazım. Tam rabıtalı. on. İnsan mükemmel olmadan mükemmel olamaz. Bizim kardeşlerimiz yırtmaçlı ceket giymez. on iki. Bu yolun gayesi eneyi kırmaktır. Bu yolda hizmet edebilmek için mahviyet şarttır. Çünkü bu yol mahviyetin dostu, enaniyetin hasmıdır. Ben mahviyetli kimseleri severim. on üç. İlmin zekatı yüzde yüzdür. on dört. Bu yolda terakki, söylenileni söylendiği zaman ve söylendiği kadar yapmakla olur. on beş. Bize verilen beş nimet. A. Ümmeti Muhammed'den olma nimeti. B. Ehli sünnetten olma nimeti. C. Hanefi mezhebine mensubiyet nimeti. D. Zikri hafi nimeti. E. Hazreti Üstazımıza evlat olma nimetidir. on altı. Biz fakir olduk ama hiçbir zaman pis olmadık. on yedi. Hocalar ateşi ters yaksalar da dumanı doğru çıkar. Hataları piran düzeltir.
on sekiz. Beni sevmeye mecbur değilsiniz. Fakat itaat etmeye mecbursunuz. Diğer hatalarınızı affederim ama itaatsızlığınızı affetmem. on dokuz. Biz böyle büyük binalar yapıldığı için sevinmiyoruz. Kardeşlerimizin iman gayreti olduğu için seviniyoruz. yirmi. İnsan ölünceye kadar ikaz şırıngasına muhtaçtır. Hatta evliya da olsa. yirmi bir. yirmi dört saat üstazıyla beraber olmayan nefsi ile beraberdir. yirmi iki. Nuru olan diridir. Nuru olmayan ölü. Çünkü ruh nurdur. yirmi üç. Bu yolda yok olmadan var olunmaz. Hiç ol ki var olasın. yirmi dört. Kim bu yolda yürürken ene derse bitti, bitti, bitti. yirmi beş. Allah kendi yolunda vefakar, cefakar, fedakârane, ıvazsız, garazsız, bıkmadan, usanmadan hizmet eden çalışanlardan razıdır. yirmi altı. Bir kimsenin hidayetine vesile oldum demekten haya ederim. yirmi yedi. Bu yolda yaşla, başla, ilimle, tecrübeyle hizmet edilmez. Ancak hizmet ihlasla olur. yirmi sekiz. Bize bir hakkın itimat edip merkezi Muhammedidir diye inanarak itaat eden ve tabi olanlar maddi manevi bütün işlerinde muvaffak olurlar. yirmi dokuz. Piranın himmeti, Resulullah'ın şefaati, Allah'ın yardımı bizimle oldukça yeter, yeter, yeter de artar. otuz. Kainatta en büyük nimet, irşat sahibi zatın eteklerine yapışmaktır. otuz bir. Erenlerin kılıcı, arşa değer bir ucu, hay ne güzel keser, la ilahe illallah. otuz iki. Rabıta, sırrı hilafet olan zatın kalbi şerifine kalbinizi bağlamak demektir. otuz üç. Ben sizden merasim istemiyorum. Sizden istediğim hakiki ihlas ve hakiki samimiyettir. otuz dört. Emire itaat kafi değil, kalbi muhabbet de lazım.
otuz beş. Kusurunu bilmemek en büyük kusurdur. otuz altı. Şuurlu insan kusurunu anlayan insandır. otuz yedi. Nefse emmare kepazeliğe, ruhu meleki de tecelliyata doymaz. otuz sekiz. Allah şu yolu bize nasip ettiği için bir yiyip yüz bin şükretmeliyiz. otuz dokuz. Her şeyi sarih olarak beklemeyin. Ben sarih emirlerden ziyade ne söylemek istediğimi anlayıp onu yapmanızı arzu ederim. kırk. Hazreti Üstaz, semadan taş yağsa benim evlatlarıma isabet etmeyecek buyurdu. Buna layık bulunmalı. kırk bir. Hiçbirimizin cennete girmeye garantimiz yok. Vazife ve seccade başında geçirdiğimiz vakitleri az buluyorum. Bu vakitlerin artırılması yollarını aramalıyız. kırk iki. Bu yolda nefsi mütmainneye çıkmadan gidenlerin hali perişan. Bu yolda nefsi mutmainneye çıkmak vaciptir. kırk üç. İmam Rabbani evlatlarının kursu temiz, vücudu temiz, elbisesi temiz, zahiri temiz, batını temiz, kalbi, ruhu, letaifi temiz olur. kırk dört. Hoca çıka gelme yok. Evliya çıka gelme yok. Evliya çıka gelenlerin baş hasmı benim. kırk beş. Bu yolda salik rabıtası nispetinde himaye olunur. Böylece mülahaza olunmak lazım. kırk altı. Bu yolda ne enişte var, ne dayı var, ne amca var. Bu yolda muhafaza olunmak vardır. kırk yedi. İtaat, ibadet derecesindedir. kırk sekiz. İtaatsızlığın açtığı yarayı ibadet kapatamaz. kırk dokuz. Alemi emre sinyal verir kalkarım, alemi emre sinyal verir otururum. elli. Onlar İmam-ı Rabbani evladı düşmanıdır. İçine sindiren varsa onlarla hac etsin.
elli bir. Lafız ilmiyle kalmayacaksınız. Ruh ilmi elde edeceksiniz. elli iki. Okudum, müsavi öğrendim. Okuttum, eşittir öğrettim. elli üç. Bu dünyada hizmet için yaşanır. Hizmetsiz dünyada yaşamanın kıymeti yoktur. elli dört. Sohbet hem edene hem de dinleyene tesir eder. elli beş. Bu yolda tavaguş olmak lazım. Hatta Kayserili olsa da. En büyük tavaguş benim. Bilgiç değil, mütevazı. elli altı. Talebelerin başlarındaki hocalarına itaatları bana itaat demektir. elli yedi. Himmete talip olan hizmete ragıb olur. Hizmete ragıb olan himmete nail olur. elli sekiz. Hizmette makbul olan denilmeden yapılandır. elli dokuz. Yasin ve Ayetül Kürsi hatimleri tam yapılsa bütün mesele halledilir. Fakat tam yapılmıyor. altmış. Bu yolda iki şey affedilmez. Biri kibir, biri itaatsızlıktır. altmış bir. Kırık değirmeni kırk gün bekleriz. Ancak kibir ve ademi itaata tahammül edemeyiz. altmış iki. Safaköy'e gelişimiz de vesile oldu. Bazıları vesileyi inkar eder. Mezhep tanımazlar. Derler ki, eğer ben Arapça bilseydim, mevcut mezhepleri kabul etmezdim. Bu, iyi bir hukukçu olsaydım, mevcut anayasayı kabul etmezdim demeye benzer. Bu ne derece ahmaklıksa, iyi bir Arapça bilseydim, mezhepleri kabul etmezdim demek de öyledir. Bütün mürşitler hidayete vesiledir. Asıl hidayet Allah'tandır. Allah bu görünüşümüzü hidayete vesile kılsın. Amin. altmış üç. Kardeşlerimizden de olsa, hoca da olsa, çocuğunu dış felaketlerden kurtarabilmek için bu yurtlara atması lazım. altmış dört. Ben yurtlarda hususi oda istemiyorum. Fakat kardeşlerimiz yapıyorlar. Bazıları İzâ dehalel kunfur harecel ilim der. Ben de diyorum ki İzâ dehalel haset harecel feyiz. Böyle yerler yurdumuzun şeref köşesidir.
altmış beş. Enaniyet insana her şeyi, her şeyi kaybettirir. altmış altı. Eğer vaktim olsa ilmi Ağustos ayında limonata gibi içerim. altmış yedi. Ağabeyimize, efendim Hazreti Üstazımız mülayim davranırdı. Siz öyle davranmıyorsunuz denildi. Piran o gün öyle istiyordu, bugün böyle istiyor. Var mı diyeceğiniz buyurdu. altmış sekiz. Bizim her şeyimize nazar isabet edebilir. Onun için akla geldikçe Felak ve Nas surelerini ve nazar duasını okumak lazım. altmış dokuz. Talebeye unutmak haramdır. Genç dimalara unutmak haramdır. yetmiş. Unutmak günahlar sebebiyledir. yetmiş bir. Bizim yolumuzda riyazat yoktur. Biz iyi yeriz, nefsin tepesine de iyi bineriz. yetmiş iki. Bir kişi kırk sene okusa, kırk sene okutsa, televizyonun karşısına geçip iyice bir seyretse, hepsi uçar gider. yetmiş üç. Bir kardeşimizin evladı, baba ağabeye söyle de izin verirse televizyon alıver demiş. Ağabeyimize arz edilince, Allah'ın müsaade etmediğine ben nasıl müsaade ederim? yetmiş dört. Televizyon dilsiz şeytandır. yetmiş beş. Bu yolda kurnazlık ahmaklıktır. yetmiş altı. Kardeşlerimizin sadakati yüzde yüz, teslimiyeti yüzde yirmi, tefviz umuru yüzde beş altıya düşüyor. yetmiş yedi. İstek, arzu samimi olursa Mevla halk eder. yetmiş sekiz. En büyük tahribatı biz gördük. Fakat dosta düşmana evet dedik. yetmiş dokuz. Allah niçin hizmet etmedin demeyecek. Fakat niçin daha iyi hizmet etmedin denilebilir. seksen. Hizmet etmek istiyorsanız sıhhatinize bakın. seksen bir. Talebeye nasıl muamele ederseniz öyle muamele olunursunuz. İhmalli muamele ederseniz ahirette öyle muamele görürsünüz. seksen iki. İmam-ı Rabbani evlatlarını iyi doyurun, iyi okutun. seksen üç.
Gerek erkek, gerekse kız talebelerini iyi yedirmeli, iyi doyurmalı ki teheccüd ve duha namazlarıyla iltica etsinler. seksen dört. Yarın kıyamet kopacağını bilsek hizmete devam. Kıyamet bizi hizmette yakalasın. seksen beş. Biz hapse girmekten korkmuyoruz. Allah rızası için girilir de ölünür de. Merhum muhterem abimizin beyanları. İkinci bölüm. Herkes ameli ile değil, itikadı ile, merkeziyle yakınlaşır. Vakti nakdi azizi israfa lüzum yok. Benim sevmediğim bir kimseyi bana hiç kimse sevdiremez. Bu yolda aczi külli ile acziyetini itiraf etmekten başka çare yoktur. Kul acziyet gösterirse Cenab-ı Hak razı olur. İmalat Türkçesi kullanmayınız. Maddi nizam, manevi nizamın alametidir. Sırat-ı müstakim tektir. Sırat-ı müstakimden giden dost doğru cennete gider. Sırat-ı müstakimden gitmeyen de dost doğru cehenneme gider. Din ilmi asıldır. Dünya ilmi gölgedir. Hazreti Üstaz'a evlat olunuz. Olamazsanız olmaya çalışınız. Dünya ve ahirette bahtiyar olursunuz. Allah rızası için hizmet ediniz. Maddenize, mananıza kefilim. İlim nazlıdır. Sahibini beğenmezse hicret eder. Ben kibirli insanları sevmem. Hazreti Üstaz da sevmez. Peygamberimiz de sevmez. Hazreti Allah da sevmez. Himmet bin yılda, hatta on bin yılda alınmayacak mesafeyi bir anda aldıran manevi bir kuvvettir. İtaatın derecesine hiçbir amel ulaşamaz. İtaatsızlığın açtığı yarayı da hiçbir amel kapatamaz. Kıyamet günü en çok pişman olacak kardeşlerimizdir. Ben en az pişman olayım diye habire koşup duruyorum. Bu yol hak yoldur. Tek yoldur. Sırat-ı müstakimdir. Düpedüz bir caddedir. Allah'a varan yoldur.
Bu yol hüve hüvesine, milimi milimine Resulullah'ın yoludur. Beşeriyetten melekiyete geçmenin altı yolu vardır. bir. Sohbet. iki. Sadakat, bağlılık. üç. Sahavet, cömertlik. dört. Rabıta-i şerife. beş. Zikri kalbi. altı. Teslimi külli, tefviz-i ümurdur. Hazreti Üstazımızın mübarek ayaklarına kapanmadıkça terakki edemezsiniz. Lisan ile yapılan dualar gaflettir. Kalb ile yapılan dualar ise rahmettir. İnsanlar öldükten sonra kabre konulduğunda Hazreti Allah, niçin doktor, avukat olmadın demeyecek. Benim kitabıma niçin hizmet etmedin diye soracak. Allah'ım sıhhat ver, afiyet ver, hayırlı ömür ver. Verdiğin hayırlı ömürle de dinine hizmet ettir. Kemal otuz beş yıllık seyli sülûkünde ne yaptın deseler, tek kelime ile noktalar, haddimi bilmeyi öğrendim derim. Emirül Müminin, bütün müminlerin maddi ve manevi, dünyevi ve uhrevi umurunu tedbir edip sevk ve idare eden zattır. Hazreti Ebubekir Müslüman olduktan sonra Peygamber Efendimizle yirmi üç sene beraber yaşadılar. Ben de bu davaya geldiğimde üstazımızla yirmi üç sene beraber kaldık, yaşadık. Bu bir tesadüf değildir. Mahza Hazreti Allah'ın bir hikmetidir. Bu zamana kadar bu kursları kapatacak anasından doğmadı. Bundan sonra da anasından doğacağını zannetmiyorum. Şu devirde nefsi terbiye edecek Rabıta-i Şerif'ten başka bir şey göremiyorum. Hiçbirimiz emin değiliz. Hepimiz dua etmeliyiz. Fiilullah'ı bilseniz ben yaptım demeye haya edersiniz. Hazreti Allah ben yaptım dedirtmesin. İmam-ı Rabbani evlatlarının kimlik cüzdanları simalarıdır. Kafanızı çalıştırın. Nefsi mütmainneye çıkın. Çıkamazsanız kabirde sopa ile çıkarırlar. Kıyamet günü Hazreti Allah'ın huzuruna çıkarıldığım zaman, Ya Rabbi, huzuruna fazla bir hizmetle gelmedim. Ancak hiçbir şey yapmadan da gelmiş değilim.
Şartlarına uygun olarak bir kardeşimizin yaptığı sohbet, üstazımızın yaptığı sohbet gibidir. Ha gayret, de gayret. Çok çalışınız. Yoruluncaya kadar çalışınız. Yorulma, hizmetlere o kadar çok koşacaksınız ki, akşam yattığınız yeri beğeneceksiniz. İşte yorulma budur. Kimin nerede ne yaptığını avucumun içindeki çizgiler gibi görüyor ve biliyorum. Şer'i ilimler o kadar nazlıdır ki, yarım gönül verene yar olmaz. Farzlara, vaciplere, sünnetlere riayet edin. Bunlar esastır. Zikri kalbi ruhun gıdasıdır. Ehli hayrın hayrını suistimal edenlerin, bu alemden iman götüreceklerinden şüphe ederim. Bu yolda ayağı kayanlardan çoğunun kayış sebebi, Beytülmali haksız yere kullanmasından ve riayet etmemesindendir. Küfür noktasında cihan cihan olalı böyle bir devir yaşamamış. Böyle bir devirde hidayete ermek, irşad olmak, üstazımızın dergahlarında hizmet vermek, bu cihanda en ulvi hizmettir. Allah rızası büyüklerin rızasından geçer. En çok arzu ettiğim şey, bir cami yaptırıp, içine de bir hafız koysam, o Kur'an okusa ben dinlesem. Hanımlar için haccı müsaade etmiyorum. Yerlerine vekil gönderebilirler. İyi kardeşlerimizi hasta görünce ben de hasta oluyorum. Ağabeyimizin yakınlarından biri, abimizin bu yol için harcadıklarını size söylesem aklınızı oynatırdınız. İmam Rabbani evladının eli değdi mi işler değişir. İyi kardeşlerimizi hasta görünce ben de hasta oluyorum. Ağabeyimizin yakınlarından biri, abimizin bu yol için harcadıklarını size söylesem aklınızı oynatırdınız. İmam Rabbani evladının eli değdi mi işler değişir.
Seçimlerden önce biz ancak La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı destekleriz. Çünkü ancak o bizi destekler. Yılbaşı niyetiyle yemek için fındık fıstık alan kimsenin imanından eser kalmaz. Manevi rabıtanın teşekkülü için maddi rabıtanın teşekkülü lazımdır. Un kapanındaki Tokatlı Mehmet Efendi'yi ziyaretle alakalı olarak tuttuğumuz etek bize yeter, yeter, başka şeyle uğraşmaya lüzum yok. Teheccüd ve dua namazı kılmak, iltica etmek lazımdır. Bu yolda himmet olmadan hatve-i mur, karınca adımı ile dahi yürümek mümkün değildir. Ben Hazreti Üstaz'ın evlatları üzerinde titrerim. otuz kuruşun sevgisi kalbe girerse zarar verir. otuz otobüs dolusu olsa da kalbe girmezse zarar vermez. İyi talebe istemiyorum, pek iyi talebe istiyorum. İnsan okunan kitapları, ayetleri huşu ile dinlerse kalbine feyiz olarak iner. Talebelere lafız ilminden ziyade ruh ilmini öğretin. Senede en az iki üç defa hatim yapmak lazım. Müsbeti müsbet yapan, müsbitin ilmini öğrenmenize kimse mani olamaz. Maddi izdiham huzursuzluk meydana getirir. Bu yolda feyiz alabilmek için bir. Edep, iki. Tevazu, üç. Nezaket, dört. Takip, beş. Hizmet lazımdır. İnsanın kalbinin başka olması, kalbinin Allah'tan gayrıya bağlanmasıdır. İmam Rabbani Kuddise Sirruh. Bizim gayemiz, ümmeti Muhammed'in evladını, çocuğunu cehennemden kurtarmaktır. Cennete gitmesine vesile olmaktır. Elmalı tefsirinin yazarı, gafil ama hiç olmazsa ilmi var. Çantay ve bilmeni kütüphanede bulundurmamak lazım. Kardeşlerim benim yaptıklarımı taklit etsinler. İmam-ı Rabbani evlatları fasih ve beli olmaya mecburdur. Hasan Arıkan inanarak, hazmederek, içine sindirerek tavazu gösteriyor. İnsanın zaafa düşmesine Hasan Arıkan, inanarak, hazmederek, içine sindirerek tavazu gösteriyor. İnsanın zaafa düşmesine iki sebep var. Bir, enaniyet. İki, ademi itaat, yani itaatsızlık. Burnunuzun yere sürtülmesini istemiyorsanız, kendiniz sürtün. Allah dostlarının arasında, Allah yolunda seyahat edin. Ya Rabbi, ölüm bizi uyandırmadan sen bizi uyandır. İmam Rabbani Kuddise Sirruh. İtaat, fazilet ve nur-u sübhani ile olur. Aksi takdirde hakkından cehennem gelir. Kişi kusuru evvela kendinde arasın. Başkasına suizan etmesin. Kişi kusuru kendinde aramıyorsa en büyük kusur odur. Kişi kendini bilmek gibi irfan olmaz. El elden üstündür. Arşa kadar.
Buyurun, istiğfar alalım. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el azim el kerim ellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşûrâ ve nes'elühü tevbete.